Arkadaşlar merhaba. Bugün size o ihracat manyağı şirketlerin ikinci kısmını çekiyoruz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz birincisinde Yıldız Pazar, yani devler, Şampiyonlar Ligi'ndeki <coughs> şeyleri, hisseleri çektik. İkinci olarak da ana pazardaki hisseleri çektik. Sizin için ana pazardaki hisseleri tek tek araştırdım ve onlarla ilgili mükemmel bir tablo yaptım. Hemen geçelim. Evet. Bakın. Görüyorsunuz buradaki tabloyu. Gördüğünüz gibi bunların yurt içi satışları, yurt dışı satışları, toplam satışları, net yabancı para oranı ve yurt dışı satışlarının toplam satışları oranlarını tek tek işliyorum. Sizin görmeniz için küçültüyorum böyle. Bakın görüyorsunuz. Net yabancı para. Evet. Şimdi şöyle büyütelim tekrar. Arkadaşlar şöyle serve, Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Yurt içi satış kırk üç milyon, yurt dışı bir nokta üç milyon. Biliyorsunuz oranlarını okuyorum. Servet, e, Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın kasasında iki yüz kırk bir milyon T L var. Dolar olarak, tabii T L karşılığı. Oran olarak yaptığı işlerin yüzde doksan altı nokta altmış beşi ihracat şeklinde. Frigopak, e, bu da biliyorsunuz şey konserve kutusu, konserve e, ihracat yapıyor. yüzde doksan beş nokta kırk dokuz. Bantaş Bandırma, bu da aynı şekilde paketleme şirketi, yüzde doksan bir nokta otuz. Birazdan bu şirketle tanıtacağız. Acı Selsan, Acı Selsan yaptığı işlerin yüzde seksen üç nokta altmışını ihraç ediyor. Verusa Türk'e ait bu. Verusa Holding'e ait. Ee, Gerel, Gerel Elektrik yüzde yetmiş sekiz nokta otuz sekiz ihracat. Doko, Avusturya menşeli şirket yüzde yetmiş altı nokta yetmiş sekiz. Katmerciler, araçüstü ekipman yüzde yetmiş altı nokta yetmiş beş. Işık Plastik daha yeni gelmesine rağmen şu kardeşimize bakın. yüzde yetmiş beş nokta yetmiş dört ihracat yapıyor. Muhteşem. Ulu Un, Ulusoy Un, Türkiye'nin en büyük gıda firmalarından en büyük un şirketi. yüzde yetmiş iki nokta sıfır beş. Tahıl krizini düşünün. Dünyadaki en önemli şeylerden biri gıda krizi olacak. Atex, Akın Tekstil yüzde yetmiş. Bakap, e, ambalaj şirketi yine yüzde altmış dokuz buçuk. Penguen Gıda yüzde altmış sekiz, hazır ve dondurulmuş gıda. Federal Mozip, bu da araba şirketi, araba e, yedek ekipman şirketi yüzde altmış sekiz. Anel Elektrik, <clears throat> Ana Elektrik yüzde altmış iki. Tuğ Çelik, çok sordunuz. yüzde elli yedi ihracat yapıyor, adamlara helal olsun. Durdo, Doğan burada, o da bu şekilde yüzde elli yedi. Söktaş yüzde elli dört. Klimasan yüzde elli iki. Tekfen Holding yüzde elli bir. Yurt dışında manyak gibi elektrik ihracatı yapan Tekfen Holding. Aynı zamanda bu bir inşaat şirketi. R T Alp yüzde elli. Yunsa, Yün Sanayi yüzde kırk dokuz. Göltaş Çimento yüzde kırk altı buçuk. Çelik Halat Doğan Holding'e ait yüzde kırk altı. Berkosan Yalıtım Malzemeleri yüzde kırk altı. Batıçim yüzde kırk bir. Kron Telekom yüzde kırk. Kartek yüzde otuz altı. Demisas yüzde otuz dört. Lüks Kadife yüzde otuz dört. Bossa yüzde otuz üç. Biz şimdi sizle özellikle şu koyu olarak işaretlediğimiz on şirketi, Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk on şirketi, yani Servet Gayrimenkul, Frigopak, Bantaş Bandırma, Acı Selsan, Gerel, Doko, Katmerciler, Işık Plastik ve Uluğun. Bunların kasasında deli gibi para var. Özellikle Katmercilerin kasasında dört yüz altmış beş milyon T L para var. Muhteşem ya.
Hele Batı Çim, Batı Çimento'da bir nokta bir milyar T L kasasında para var. Tabii bu dolar olarak çevirin bir de. Şimdi gelelim bu şirketlere. Arkadaşlar bunları size ben tek tek araştırdım bilgilendirme için. Bir kere Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dediğimiz aslında Sinpaş G Y O. Yani Türkiye'nin en büyük inşaat şirketlerinden biri Sinpaş. Sinpaş biliyorsunuz Sancaktepe'de, <laughs> Ege'de dünya kadar projeleri var. İşte Sinpaş Evim'dir, Ege'dir. Projeleri var bunların biliyorsunuz. Simpa, e, aynı zamanda Bolivard diyor falan diyor. Bakın projelerine girelim. Çok büyük bir holding bu. Denizli'de, Bursa'da, Ege Vadisi, Ankara'da, İstanbul Ümraniye'de Finans Şehir, burada da var binaları. Deli Orman, Ambarlı'da binaları, Ankara Marina Ankara, Sancaktepe'de Metro Life, yine Mor, Ankara'da Ege Mimarisi, e, Sinpaş Altın Oran, Bosforus, bakın İstanbul'daki Bosforus'u bunlar yapmış. E, Aqua City yapmış Sancaktepe'de, Ege Boyu var, Ege Yakası var Küçükçekmece'de. İncek Blue var Ankara'da. Muhteşem. Bunları hep satmış. Dünya kadar kasasına para girmiş buradan. İstanbul Sarayları, İncek Life, İncek Green, İki Telli, Rezidans, ya say say bitmez. Bu arkadaşların e, ihracatı nereden geliyor? Şuradan geliyor. Bu adamlar Osve Real Estate diye bir şirket almış, şey almışlar, mülk almışlar. E, Frankfurt'ta, Almanya Frankfurt'ta şu gördüğünüz iki yüz kırk iki bin metrekare arsa üzerinde iki yüz doksan bir bin metrekare kiralanan bir alan. yüzde elli üç bunların sonra yüzde yüze kadar neredeyse çıkarmışlar. Servet Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın, yani bunların olmuş yüz yetmiş kiracıları var. yüzde altmış dolu, aylık sekiz yüz bin euro kira getirisi elde ediyorlar. sekiz yüz bin euro. onla çarp sekiz milyon T L adamın her ay geliri var. on iki ile çarp sekiz yüz sekiz, on altı, dokuz yüz altmış milyon T L adamın geliri var. Ya mükemmel değil mi ya? Kaç şirketin bu kadar geliri var? Sonra gelelim Frigopak. Frigo bildiğiniz gibi dünyanın dört bir tarafına ihracat yapıyor. Bakın konservelerine, közlenmiş biberler, yeşil biber konserveleri, diğer şeyler, e, meyve suyları, içecekler. Burada Frigopak'ın ana sayfasına girelim. Frigopak bin dokuz yüz seksen dört yılında kuruldu. Bursa'da, İnegöl'de üç yüz otuz bin metrekare arsa üzerine Almanya ve Japonya, A B D olmak üzere on dört ülkeye ihracat yapmaktadır. Yani zaten adam ürettiği malın büyük çoğunluğu ihraç ediyor. Meyvesi, kurutulmuş meyvesi, ne bileyim işte meyve suları, içecekleri deli gibi ihracat yapan firmalardan biri. Banta, bu arada Merko ile ilgili falan bir takım haberleri çıktı. Bantaş Bandırma Türkiye'deki en önemli ambalaj üreticilerinden biri. Evet, ne diyor? iki yüz elli gramla yirmi kilo arasında dünya kadar ihracat yapıyoruz. otuz bir yıllık tecrübe. Dört bir tarafa ihracat. Bakın bu peynir tenekeleri, zeytin tenekeleri, yağ tenekeleri. Bunların hepsini üreten Bantaş, Bandırma şirketi.
Türkiye'nin en önemli üreticilerinden biri, aynı zamanda deli gibi ihracat yapan şirketlerden biri. Burada da yazmıştır. Yazmıştır. Bakın Frigo yüzde doksan beş malını ihraç ediyor. Bantaş yüzde doksan bir ihraç ediyor. otuz yıldan beridir e, ihraç etmektedir. Dünyanın dört bir tarafında mal göndermektedir. Bravo. Gelelim Acıselsan. Bu da Verusa Holding'in malı şeyinden biri, şirketlerinden biri. bin dokuz yüz yetmiş üçte Acıpayam, Selüloz, Acıselsan devletin mi? Sonra bunlara devretmiş. Sonra deli gibi ihracat yapıyorlar. Peki bunların ürünleri ne? Bakın bunlar da çok değerli ürünler üretiyorlar. E, sontaj ürünleri, deterjan ürünleri, tekstil ürünleri, bunlar için selüloz üretiyor. Boya, boya, tutkal, gıda, ecza, kozmetik, seramik o kadar geniş ki Acıselsan ve bunları deli gibi ihraç ediyor. Gelelim Gersan'a. Gersan elektrikli araçlar. Aynı zamanda elektrikli araçlara da şarj istasyonu kuruyor. Elektrik şirketi. Gersan Türkiye'nin öncü sanayi kuruluşudur. A B uyumuna uyumludur. Ne diyor? Ee, malzemeyi sürekli bir şekilde İstanbul'a göndermekteyiz ve dünyanın dört bir tarafına göndermekteyiz. bin dokuz yüz seksenden beri. Bunda bir sürü ürünleri var. Bu işte taşıma sistemleri, pano sistemleri, elektrikli şarj istasyonları kuruyorlar mesela. Bu çok önemli. Yarın çok önemli olacak. Türkiye'nin yerli üretim elektrikli araç şarj istasyonu G-Charge. Elektrikli araç şarj istasyonları kurmaktayız diyor. Son yıllarda elektrikli araçlar artmaktadır. Türkiye'de bunları üretmek, Gersan bunları üretmektedir. Ve dünyanın dört bir tarafına kablo, e, L E D, elektrikli araç istasyonları satıyor. Helal olsun. Hem de İspark yazıyor. Bak demek ki anlaşması var. Gelelim Doko'ya. Doko dünyaca ünlü bir yer hizmetleri sağlayıcısı. Avusturya'da merkezi, üç kıta, on iki ülke, otuz iki loko-, lokasyonda faaliyet gösteriyor. Restoranlara, uluslararası etkinlik alanlarına, hava yollarına, mesela Bayern Münih'e, işte, e, diyelim ki Formula bire, yani neler neler restoranları var. Dünyanın dört bir tarafında restoranları var. Hava yolunda işletmeleri var. Bakın burada görüyorsunuz markalarını. Doko dünyanın en önemli <clears throat> yer hizmet sağlayıcılarından biridir. üç kıta, on iki ülke, otuz iki mutfakta dünyaca ünlü hizmetler sunuyor. Zaten Avusturya'da çok köklü bir şirket. Gelelim katmercilere. Katmerciler araçüstü ekipman üreten savunma sanayimizin medar iftiharı şirketlerden biri. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş, otuz yılı aşkındır Türkiye araçüstü ekipman sektörünün lideri. Türk savunma sanayinin yeni gücü. E, otuza yakın farklı araç ekipmanları yapmaktadır. İtfaiye, çevre taşıma, taşıma, savunma sanayi, inşaat sektörü gibi ürünler yapmaktadır. E, ileri düzeyde Jandarma Genel Komutanlığı TOMA'da da yine katmercilerin imzası vardır. Ya savunma sanayi, Türk Silahlı Kuvvetleri, Emniyet Müdürlüğü'nün hepsinin şeyini, zırhlı araçlarını bu yapıyor. Zırhlı akaryakıt tankeri, koruma kalkanı, zırhlı damper, uzaktan kumandalı zırh palet ekskavatör, trailer, su tankeri, zırhlı damper, zırhlı kazıcı, iş makinesi dört çarpı dört, altı çarpı altı, sekiz çarpı sekiz hepsine bu yapıyor. Volvo, Hyundai, Isuzu, Iveco, M A N, Mercedes, Mitsubishi, Renault, Scania, B M C, Ford gibi dünyaca ünlü ekipmanları bu üretiyor.
Geniş bir şey var. on yedi bin metrekare. Neredeymiş? İzmir Çiğli'de fabrikası var. otuz bir bin metrekare. Mükemmel ya. Ankara'da da üretim tesisi kurmaya başlamış. Başkent Organize Sanayi'nde tamamlamış. yirmi bir bin metrekare üzerinde fabrika var. Ar Ge varmış. elliyi aşkın ülkeye ihracat gerçekleştirmektedir. doksan sekiz yılında Japonya ile ihracata başlamıştır. Japonya'dan Mısır'a, Fransa'dan Nijerya'ya, Hindistan'dan Cezayir'e, Almanya'dan Katar ve Tayland'a kadar. Türkiye'nin en büyük beş yüz şirketi. Türkiye'nin en büyük ihracatçı bin şirketi, Ege'nin en büyük yüz şirketi içerisindedir. Kasım iki bin ondan beridir Borsa İstanbul'da ve Dünya Cümle Amerikan İlişki Profesyonel Ligi'nde de en iyi faaliyet raporu ödülünü almış dört sene üst üste. Mükemmel bir şirket Katmerciler. Bakın ürünleri de burada, itfaiye araçlarına ürünler üretiyor. Hidrolik merdivenler üretiyor. Çevre araçlarına görüyorsunuz. Arkada o damperli araçların hepsini o bu üretiyor. Bu olmazsa olmaz. Manyak bir iş yapıyor. Özel ürünler var. Görüyorsunuz. Havalimanı, uçak, akır yaka, yakat, yakıt. Yani vazgeçilmez bir sektörde aslında e, iş yapıyor bu arkadaşlar. Vazgeçilmez bir sektör. Vinçler, iş makineleri, itfaiye araçları, aklınıza ne gelirse. Gelelim Işık Plastik'e. Arkadaşlar Işık Plastik yeni kurulmasına rağmen manyak giden şirketlerden biri. doksan yedide kuruldu. Daha bir iki sene oldu. Bir sene hatta oldu. Halka arz edileli. Ar Ge yapıyor. Sürekliliği var. Dünyanın dört bir tarafına ihracat yapıyor. Hedefi çok büyük plastik şirketlerden biri olmak. Bakın Polycam, Vivapak ve Granilus diye üç tane şeyi var. Solid polikarbonat levha, akrilik levha, neler neler üretiyor adamlar ya. Bakın yüksek darbe direnciyle şeffaf kombinasyon. Polislerin kullandığı şeyleri bunlar üretiyor. Mesela bu camları bunlar üretiyor. Ondan sonra yapı malzemelerini bunlar üretiyor. Plastik, e, demir, demir yollarında kullanılan gürültü bariyerlerini bunlar üretiyor. Harika. Aydınlatma panolarını yine bunlar üretiyor. Öyle güzel şeyler var ki gürültü bariyerleri, yapı mimari, bakın ya şuralara bakın ya. Ben bilmiyordum bu kadar muazzam şeyler ürettiklerini. Müthiş. Hani ben böyle kova mova üreten bir plastik şirketi sanmıştım. Nerede? Adamlar neler üretiyor ya? Aydınlatmalar, bariyerler, yapı mimari ürünleri, cam, teknolojide kullanılan camlar, plastik ürünler, endüstriyel ürünler. Zaten plastiğin kullanılmadığı bir yer var mı? Müthiş. İşte arkadaşlar bugün size bunları anlatmak istedim. Yıldız Pazar'dakileri birinci videomuzda göreceksiniz. Onu mutlaka izleyin. Ee, ana pazardaki ihracat manyağı şirketleri de bu ikincisi de izleyeceksiniz. Bunlar dolar basan, bunlar ülkemizi gururla ayağa kaldıran, manyak gibi iş yapan, çatı çutur dünyanın dört bir tarafına mal gönderen güzel şirketler. Tabii bunların bilançosunu unutmayın. Mutlaka açın bakın. Yani zararda mı, karda mı? Piyasa değeri defterde F K N, sektörel olarak bir karşılaştır. Sektörel olarak durumu nedir? Çok pahalıysa, uçuksa bir beklemek gerekir. Ama uygunsa tabii ki sizin risk algınıza göre bakmak gerekir. Ona göre yatırım planlarınızı yapabilirsiniz. Bizi e, dinlemeye, takip edin. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Biliyorsunuz olağanüstü video projelerimiz devam edecek. Abone olmayanlar da o abone butonlarını kırsınlar artık. Tamam mı? Zilleri de açın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.